Şunu söyleyeyim, orucun kefareti yoktur. Bu bir yanlış anlamadan ibarettir. Ve maalesef bir haberi yanlış anlamışlardır. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçer o haber, o hikaye geçer. Aslında hikayenin aslı orada geçer. Ama diğer kitaplar ise bu hikayeyi sebebi vürudu, olayın kendisinden arınmış olarak aldıkları için hikaye anlaşılmaz. Yani hikaye şöyle. Sahabeden bir tanesi karısına zihar yapar. Zihar, senin sırtın bana anamın sırtı gibidir demek ve hanımını artık onunla halvet olmamak ama bırakmamakta, askıda tutmaktır. Hanımına karşı eşlik görevlerini yapmamak, onun ihtiyaçlarını karşılamamak, fakat hadi o zaman ben yoluma gideyim derse de yo sen boş da değilsin, yani ben seni burada esir tutuyorum şeklinde bir uygulama. Bir cahiliye uygulaması aynı zamanda. Zihar. Böyle bir cahiliye uygulamasını yapar sahabeden bir tanesi. Ve tabii o zihar e, bozar, söz verdiği halde bozar, dayanamaz ve hanımıyla halvet olur. Ve bunu eşi gider Resulullah'a söyler. Resulullah tabii cevabı verecek ama Kur'an'ın önüne geçmez. Kur'an'da ayet iner. Anlatabiliyor muyum? Ziharın cezası iner. altmış gün aralıksız oruç tutmaktır bu. Ziharınca Kur'an'da yazılı, Kur'an'da kefaretler var. Kur'an eksik bırakmış da birileri tamamlıyor değil. Fakat olayın burası kırpılır ve fıkıhçıların eline geçen rivayetlerde olay sanki orucu bozmuş da ona kefaret tutmuş gibi aktarılır. Bu zat. Oysa ki bu zihar kefaretidir. Bozulan orucun kefareti değildir. Hatta Allah Resulü ona bunu söyleyince Ya Resulallah der, ben zaten mevcut Ramazan'ı tutamadım, başıma bu geldi. Efendim yani zihar, evet başıma bu geldi.
İki ay peş peşe, iki ay peş peşe.
Dolayısıyla ben ne yapacağım? E o zaman altmış yoksulu doyur. O da ayette var.
Evet. Üçüncü kademe.
Evet, o da ayette var.
Ya Resulallah, şu boynu doyuramadım, ben altmış kişiyi nasıl doyurayım, fakirin tekiyim der. Adam hem pişkin hem de fakir gerçekten. Bayağı da açık sözlüymüş. Resulullah azı dişi görünene kadar güler. Efendim buna yiyeceği bir şeyler verin de gönderin der. Adam alacaklı çıkar yani. Ve onu da alır evine gider. Olay bu. Fakat siz kalkın zihar için olan olayı bin küsür seneden beri, e, bu da bizim fıkhımızın e, yanlışı, yanlışa yanlış demek de bizim vazifemiz. Ha şimdi bu kadar alim bilemedi desem ben bildim ya, değil mi? Yani sen mi bildin, hikayesi yeni değil. Bunların dedeleri de söylüyorlardı. Bunların dedeleri de benim gibi ehli reyin dedelerine söylüyorlardı. Onun için ben bilmedim tabii. Bunu ilk defa ortaya çıkarıp Allah razı olsun pırıl pırıl şeyleri ayıklayıp kılçıkları Kur'an üzere ortaya koyan kişi Musa Carullah'tır. Musa Carullah bunu eserinde meseleyi ele almış, çözmüş ve ortaya koymuştur. Şu andaki Diyanet İşleri Başkanı'nın Musa Carullah'ın neşrettiği eser, Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez neşretmiştir. Bu eseri, bu esere de, Hatun eserine de bu dipnotu koymuştur. İsteyenler eseri, bak ismini verdim, Mehmet Görmez neşretmiştir. Eser Musa Carullah Bigiyev'indir. Eserde bu yanlış anlama nereden kaynaklanmış ilmi bir şekilde izah edilmiştir. Dolayısıyla sonuç, orucun altmış kefareti diye bir hikaye yoktur. Namazın kefareti var mı? Dolayısıyla oruç tutmayan tevbe eder. Tevbe eder, eğer şeyse kazasını yapar. Anlatabiliyor muyum? Kefareti yok. Kazasını yapar. Onun için gününe gün kaza eder.
Gününe gün.
Kefaret diye bir şey yoktur. Bir yanlış anlamadan ibarettir. Teşekkür ederim.